Amcacığım biraz böyle hayatından bahseder misin bize? Gençliğini nasıl yaşadın?
Ha, hayatına bak.
Biraz hayatını bize anlat. Gençliğini anlat.
929 doğumluyum. Ben hayatımı reçberliğine geçiriyorum. Alışveriş yaptım. Benim iki oğlum avukat, bir oğlum doktor, bir oğlum bilgisayar mühendisi, bir oğlum da liseden okuyor. Benim hayatım Allah'ın keremine şükür durumum iyi. Ben fakir değilim. Fakat devlete karşı savkan, bizim bu Tepecik köyün bir savkası varsa emniyet, karakol, jandarma gelsin arasın. Demek ki biz rahat, onun için bize bir damla su vermiyorlar.
Amca suyu boş ver şimdi. Suyu unut.
Ne yapsın istersin?
Ya kime ne? Sen şimdi gençliği nasıl yaşadın? Ömrünü yaşadın mı? Yaşayabildin mi?
Valla benim ömrüm iyi geçti. Ben bir şey diyemem. Ben iki evliyim.
İki evlisin.
İki evliyim.
Şimdi biraz
14 tane çocuğum var.
14 tane.
14 tane. 8'i oğlan, kız, 6'sı oğlan. Oğlanlar hep tahsilli. Kız da üniversiteye gidiyor. Durumum iyi şükür. Ben bir şeyden muhtaç değilim ama köyümüzün 800 kişi ölümde, 971.
Amcacığım suyu dur, suyu dur şimdi peki.
Dur ki.
Dur. Suyu bırak. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim amcacığım. Şimdi orada bir yenge hanım görmüştük.
Ne?
Ne iş yapmışsa ne yap.
Hanımıydı değil mi gördüğümüz? Orada var mıydı hanımı?
Yok, bir Mersin'de bir de diyor.
Hanımı yoktu.
Yoktu.
Yaşlı olan burada değil miydi?
Yok, burada değildi. Bu arada ama görmedim seni.
O aslı bayıllı.
Ben gördüm kenarda.
He.
Şimdi diyor ki yalnız ben şimdi senin hanımlarla biz köylüler de söyledi, köydeki bayanlar senden şikayetçiymiş.
He. He. He.
He he.
Senden bıkmışlar.
Yok yok, öyle bir şey yok. <laughs> Benden kimse şikayetçi değil. O gidin sorun benden sonra. He.
Hanımlar.
Hanımlar benden şikayetçi değil. Ha.
Ama kadın çıkardı.
Peki evlendiğime pişmanım diyor.
Yok, ben pişman değilim diyor.
Bana dedi ki diyor gel diyor fıstık bahçelerini senin adına yapacağım dedi diyor. Ben fıstık gibi olduğum zamanlar beni aldı diyor.
Yok. O ayrıydı, o ayrıydı.
Su yüzünde kendine şikayet.
Peki şimdi biraz önce abilerim de dışarıda bana söyleyen abilerim oldu. Demişsin ki ben üçüncüyü alacağım. Su gelsin.
Yok yok. Ben yalan söylemem.
Su gelirse alır.
Su gelince üçüncüyü alacağım demiş.
Yok, almam.
Alır.
Su gelse de almam. <laughs> Allah bana verdiğine yeter.
Su gelmezse bir de vermez.
Ha.
Üçüncü evliliği düşünüyor musun?
Yok, düşünmüyorum.
İkinciyi neden yaptın?
Çocuk yoktu o zaman, gençlikti. Ve yok, 9'u bir tane, 8'i bir tane, 6'sı bir tane de.
14 tane peki bir hanımdan mı var çocuk? Çocuk varmış.
Öncedekine.
He?
Çocuk var.
Kızdı. Ha.
Erkek çocuğu yoktu.
Öncedekine tabii
Bir tek sonra bir oğlu oldu, o da avukat İstanbul'da.
Şimdi ilk hanımdan kaç çocuk var?
6.
6. Kaç erkek?
Biri erkek, beşi kız.
Olmuş işte, bir dakika. Olmuş bir tane.
O onda evlendikten sonra oldu.
ikinci getirdi sonra oldu.
Oldu.
Ha kıskandı yoksa diye mi?
<laughs> Ha, bir tane sonra oldu.
Bir tane erkek de ben mi yapayım dedi.
Sonra da gelen de 5 oğlu var, 3 tane kızı var.
Ha.
5 erkek 3 kız.
He, bir kız.
Ya maşallah amcacığım ya.
Ya.
Bu köyün nüfusu sende hemen hemen.
Yok, Allah bin bereket versin. İyi.
İyi.
İşleri hep de şükür tahsilli. İkisi avukat, biri doktor, biri mühendis.
Peki senin demek ki gelinin iyi ki sen bu çocukları okutabilmişsin.
İyi, elhamdülillah şükür iyi. İyi, ben fakir değilim.
Peki hangi hanımını daha çok seviyorsun?
Ben ikisini de severim. <laughs>
Yok, bir tane burada korkumda.
İkincilik olmasa ikisini de sever.
İkisini de severim.
İkisini de seviyorsun.
İkisini de severim.
Peki iki evlilik yaptığın için pişman oldun mu?
Yok, yok. Olmadım elhamdülillah şükür.
Ama köylüler diyor ki pişmanlığı var. Şu şekilde diyorlar ama.
Yok, yok. Deseler ben pişmandır.
Hayır şu şekilde diyorlar. Üçüncüyü niye almadım şimdiye kadar?
Yok, yok. Onu da demem. <laughs>
Onda demezsin.
Eğer ikincide olan olmasaydı gene evlenirdim.
Peki amcacığım sen severek mi aldın?
He, severek aldık.
Severek.
Tabii adam şimdi gitti kızı beğenmese, sevinmese alabilir mi?
Beğenmek ayrı ama şimdi sevip mi aldın?
Sevdim aldım ya. Sevmese alır mıydım?
Peki hala aynı sevgin duruyor mu?
Aynı duruyor şükür.
Çünkü yenge senden bıkmış.
He. Ya bakmamış, hani ben de seviyorum, o da beni seviyor. Deze uşağıyız. Ama her şeyde var. Şükür dediği gibi babamızdan ayrıldığı yani bir şeyimiz yoktu. Çalıştık, çabaladık şükür. Şimdi arazi de aldık, motor da aldık. Şimdi çocuğu da en üç tane, kız da altı tane.
Allah var.
Şimdi hali durumumuz iyi. Buna da bir çok şükür ediyoruz. Yalnız dediği gibi işte bu su yoksa hepimiz derdimiz su.
Şimdi bu su olsa bir daha evlenecekti. Şu adam.
Bir daha evlenirdi.
Yok yok bu bir şey değil bırak.
He, evlenip gözü bir yerde var, orada korkunda evlenmiyor.
Korku var şu an.
He, korku var.
Peki sen severek aldın mı?
Ben de severek oldum da şimdi de sevmiyorum.
Neden?
Neden? O çirkin gözü ameliyat olmuş.
Tamam da sana geldiğinde sağlam değil miydi gözü falan?
Sağlam diyor.
Suç senin, sen ne hale getirdin kadını?
<laughs> Ne ola kendi çürük mola verdi, işte onda çürük olur. Hastaydı.
Peki şu an hanımı sevmiyor musun?
He. Şimdi gene seviyorum işte. Ne dedik? Sevmezse beni bakmaz.
Peki ikinciyi almayı düşünüyor musun?
Yok yok artık bakayım kolu sert. Bana kullanır.
Bu sakallı avradı haraba etti, bıraktı gitti.
Gel, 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 gel amca. Şimdi sen ikinciyi,
İkinci acaba iyi gelir mi kötü gelir mi ben düşünüyorum.
peki hanımdan da korkuyor musun?
Korkma var.
Neden? İkinciyi alsan ne olur?
He?
İkinciyi alsan.
İki birbirine dövüşürler. Sonra beni dögerler.
<laughs> Sonra da seni de korkudan almıyorsun.
He. Korkunda olmuyor mu?
Yoksa niyetin var senin.
Var ama kalbimde var, dışarı çıkarmıyorum.
Paran da var anlaşılan.
Para yok işte.
Nasıl alacağım peki?
Birini kandıracak.
Amcacığım sen neredeydin şimdiye kadar?
Şimdiye kadar Tepecik köyünde oturuyorum.
Reşvetlerle uğraştım. Anladın mı?
Başka devlete de gitti.
He?
Başka devlete de gitti.
Başka devlete gitmedim. Çok rezillik de çektik. Çok safalık da çektik. Anladın mı? Bizim derdimiz, çaremiz hep sudur. Su bu.
Ya amca suyu bir bırakın.
Ya suyu kapat ya, suyu kapat ya.
Su bitti. Su yok zaten.
He.
Ben şimdi sabahtan beri bakıyorum sen orada oturdun geldiğinden beri.
Adam biraz utanç almak lazım ki yine adam için başka bir şey.
Sen sonradan geldin. Geldiğinden beri de üst üste sigara içiyorsun. Derdin ne babacığım?
Ya dertliyim.
<laughs> Konu yüzünde ha.
Karı yüzünde borç var.
Niye? Niye? Ne oldu? Kadına ne oldu? Seni mi terk etti hanımın?
Yo, hanımda razıyım.
E ne oldu? Ne o zaman?
Hayatımda razıyım.
E ne sorun ne?
Çok memnunum. Efendime söyleyeyim, bazı ihtiyarlarla uğraşıyorum. Yola gelmiyorlar.
Kimle uğraşıyorsun mesela?
Hüseyin Yalçın
Ne yapıyor?
Kendine döküşük dolu.
taşkala yapıyor. Namussuz.
Sürekli sana mı takılıyor?
Ya bilmiyorum ki işte.
Ama sevdiği içindir.
Ya konuşmuyor, orada kullanıyor.
Peşime düşmüş bu. Efendime söyleyeyim.
He, bana çatıyor.
İşte ben de
Peki bir saniye. Hüseyin abim bana daha yeni dedi ki. Dedi bu mavi gömlekli dedi birine aşık olmuş, sevdalanmış.
Öyle.
Onun için sigara içiyor, bir daha evlenmek istiyor.
He, öyle.
Ya o artık evlenmek kavurda lazım. Artık o devam, o gitti.
O gitti gene günü.
Hüseyin abi dedi.
He.
Sen sorsan da doğruyu söylemez dedi.
He.
Bu doğru söylemiyor.
O gitti.
Korkunda orada korkunda doğru söylemiyor.
Efendime söyleyeyim, ne diyeceğim ki?
Tamam, belki bir kere.
Hayatımızda
Peki şimdi dediler ki yeni evli.
Evet.
İkinci mi? Ne oldu?
Şimdi ben biliyor musun? Ben bir dakika.
2 aylık çocuğun var.
2 aylık çocuğum var. Benim hanımım hasta oldu. 40 gün Malatya'da yattım. Hanımla beraber.
Evet.
Hanım bağırsak yapılaşması oldu sudan dolayı.
Bu da gene sudan dolayı.
Dinle. Ondan sonra 40 gün orada yattık. 21 gün 21 gün Diyarbakır'da yattım. 21 günde Adana'da yattım. Ondan sonra hanım geçindi. Sen sağ ol. Geçindi, öldü. Öldü.
Allah rahmet eylesin.
Evet, ele olsun. Geçindikten sonra ben tekrar evlendim. 3 ayda sonra evlendim. 2 tane çocuğum var. Biliyor musun? Biri 7 aylık. Bir de 3 yaşında. Evlendim gittim. Şimdi de ben hayatımda memnunum. Yani daha desem memnun değilim. Allah kimsenin başına vermiyor da kimsenin ölmesin de.
Bir beşiki sallıyor mu sallamıyor?
Beşiği sallıyorum.
Beşiki sallıyor.
Beşiği sallıyorum.
Sallıyor musun?
Tabii tabii haliyle. Rahatlıkla sallıyorum. Sallamasam hanım bana ekmek vermez.
Şimdi bak ben bu köyde ne hoşuma gitti biliyor musun? Bir, beraberlik var. Herkes tek ağız.
Yok, çok beraberlik çünkü çok.
İki, hoşuma giden bayanların sözü geçiyor bu köyde.
Allah razı olsun.
Buyur.
Bayanların sözü geçiyor mu köyde?
Hayır, geçiyor biraz. Normal geçiyor. Yani öyle fazla taşırı değil de normal geçiyor. Normal. Yok, geçiyor yani, geçiyor. Tabii ki geçiyor.
Geçmiyorsa sen niye beşik salıyorsun?
Geçiyor, geçiyor, geçmez.
Geçiyordu.
Ama biraz
Bayanlar diyorlar ki suyumuz yok. Bayanlar gide gide bize
Ya suyu bırak. Suyu bırak. Artık zaten suyun şeyi zaten biliyor. Herkes biliyor artık. Biz bundan sonra diyor ki, biliyor musun?
Suyun pili bitti.
Cenab-ı Allah yardım ederse işte bundan sonra bu köyümüz şimdiye kadar birlik beraberlik vardı. Bundan sonra bozulmasın diye. Yani kimimiz şimdi benim oğlum diye diyelim ki şimdi Maraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden öğretim görevlisi. Biliyor musun? Bir tanesi okuyor. Bir kızım üniversiteyi bitirdi. Bu köyde şimdi 70 hanelik köyde en aşağı 70 tanesi üniversite mezunu. 70 hanelik köyde en aşağı 70 tanesi.
çok güzel. Evet.
He, çok.
Bir de köyde hoşuma giden bu oldu.
He, şimdi eğitim seviyemiz çok yüksek.
Eğitim seviyesi yüksek.
Ama biraz bizim programımız şundan dolayı. Biz şimdi gelirimiz normaldir. Biliyor musun? Yani çok fena değildir. Fıstık, Antep fıstığına uğraşıyoruz. Kimi işte sabahleyin erken kalkıyor, o fıstığın işte şununla buna uğraşıyoruz.
Buğdası, soğanı, ne bir şey şu bu.
Yani başka bir derdimiz yok.